Herkese selam. 1080p yüksek hertz monitörlere gerçekten talep bayağı bir fazla. Hatta en çok rağbet gören monitörler diyebilirim 1080p yüksek hertz monitörler için. Ama bu kez yüksek hertzinde doruklarına çıkarak ViewSonic XG2431 240Hz monitörü deneyimledik. Ve bu deneyimle sizlere de kendisi hakkında derin şekilde bilgiler sunacağız. Fakat bu monitörün 240Hz olmasından daha fazla ön plana çıkan bir durumu var. O da Blur Busters 2 sertifikası. Monitör hakkında önemli bilgileri paylaştıktan sonra bu konu üzerinde çok fazla şekilde duracağız ve konu hakkında da sizlere aydınlatacağız. ViewSonic'e de ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek hemen şimdi vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Kutu içeriğinde bir adet DisplayPort kablo, bir adet güç kablosu, bir adet USB tip A tip B kablosu ve kablo tutucuyla beraber hızlı kurulum kılavuzu yer almakta. Bunlar dışında da başka herhangi bir şey yok. Monitörün kurulumu çok basit. Zaten destek ayak monitöre monte şekilde geliyor. Siz sadece alt ayağa takıyorsunuz. Hepsi bu. Onun da kendi zaten vidası var. Her şey oldukça basit. 24 inç büyüklüğe sahip monitörümüz 54 santim genişliğinde, 43.1 santimle 52 santim arasında yükseklikte ve 23.9 santimle derinlikte ölçülere sahip. Yükseklik ayarlanabilir olduğu için değişiyor, onu söyleyelim. Ağırlığı ise 8.6 kilo. Monitörün herhangi bir RGB desteği yok. Sade ve şık bir tasarımı var. Arka bölümde de kocaman bir ViewSonic yazısı görmekteyiz. Sağ ve sol taraflarda mouse kablo tutucuları yerlerini almışlar ve isterseniz bu noktadan monitöre görüntü ve güç bağlantılarını yaptığınız kabloları tutmak için gerekli aparatı da ekleyebiliyorsunuz. Bu isteğe bırakılmış, ben kullanmadım mesela. Yine destek ayağının olduğu bölümün üst kısmında da mini bir kulaklık askısı yer almış. Çekip çıkartıyorsunuz ve isterseniz kulaklığınızı bu noktaya asıyorsunuz. Hoş bir detay olmuş ama kaç kişi aktif şekilde kullanır onu elbette bilemeyiz. Giriş çıkış portlarına bakalım. Hangi görüntü girişlerine ve nasıl bağlantılara sahibiz onlar bir ekrana gelsin. 2 adet HDMI 2.0 ve 1 adet DisplayPort 1.4 bağlantı monitörde yerlerini almışlar. Onların yanında 3.5 mm bağlantıyla USB tip A B kablosunu takacağınız port yer almış. Bu bağlantı sayesinde yan tarafta bulunan 2 adet USB 3.2 Gen 1 tip A portlarını da kullanabiliyorsunuz. En sol tarafta ise güç kablosu girişi yer almış. Monitörün adaptörü falan yok. Bilgisayar için kullandığınız güç kablosuyla bağlantısını yapıyorsunuz. Zaten video başında da göstermiştik. Geldik hareket kabiliyetine. Monitörün üstün bir hareket kabiliyeti var. Sağa sola 45 derece, yani kendi ekseni etrafında toplam 90 derece dönebiliyor. Öne arkaya 5 ile 15 derece arasında eğilebiliyor. Işık ve oturma düzeni için bu da önemli bir ayar. Onun dışında 12 santim yükseklik ayarı var ki bu da keşke her monitörde olsa dediğimiz hareket kabiliyetlerinden biri, gerçekten çok işe yarıyor.
Bununla birlikte pivot olarak kullanmak isteyenler için de 90 derece dik şekilde çevrilme özelliğine sahip. Sağlam bir kasası olması, salıncak gibi sallanmayan bir standı olması bu çok önemli ve bahsettiğimiz tüm bu sorunsuz ergonomik özellikler kendisi için elbette öne çıkan artılar. Monitörün tüm menü tuşları alt kısma konumlanmışlar. Herhangi bir joystick yok. Her işi tuşlarla hallediyorsunuz. Menüde zaten hangi tuşun ne işe yaradığı üstünde gözüküyor. Bir iki kez kullandıktan sonra kolayca anlıyorsunuz. Görünüm modlarında da bir sürü farklı mod var. Hep dediğim gibi kullandığınız türe göre bu modlardan bence faydalanın çünkü gerçekten işe yaramakta. Birçok manuel renk ayarı yapmanıza da izin verilmiş. Meraklıları zaten renk ayarları kendileri kurcalayacaklardır. Yine manuel görüntü modlarından da görüntü üzerinde ince ayarlar yapma imkanınız var. Ayar menüsünde de genel ayarlarla AMD FreeSync Premium ayarınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda monitörün iki tane 3 Watt hoparlörü olduğunu da söyleyelim. Benim size sesini dinletmenin pek bir anlamı olmaz çünkü doğru şekilde sesini duyamazsınız. Ama ortalama kalitede bir ses verdiğini söyleyebiliriz. Ses düzeyi ise bir monitör hoparlörüne göre gerçekten bayağı yüksek. Onun mutlaka altını çizelim. Evet, AMD FreeSync dedik. Normal FreeSync değil. AMD FreeSync Premium özelliği bulunan bir monitör kendisi. FreeSync Premium'un FreeSync'ten farkı neydi peki? Hemen hatırlayalım. FreeSync Premium aynı zamanda düşük kareyazı telafisi yeniliğini yani LFC'yi de beraberinde getirmekte. Peki bu ne demek, ne anlama geliyor? Mesela oynadığınız oyunda FPS monitörün 30 Hz aralığının altına düştü diyelim. LFC burada hemen devreye girerek monitörün yenileme hızını tutarlı bir oranla arttırıyor. Yani siz 30 FPS altındayken LFC yenileme hızını 50 Hz'e ayarlayacak ve böylece düşük kareyazı yüzünden ekranda yaşadığınız sorun da otomatikman giderilmiş olacak. Aslında tabii ki düşük sisteme sahip olan arkadaşları çok önemli ilgilendiren bir özellik diyebiliriz FreeSync Premium için. Monitör aynı zamanda G-Sync ile uyumlu. Biz kendisini RTX 4080 ile test ettik. Sorunsuzca G-Sync açıp kullanabiliyorsunuz. Sadece henüz Nvidia tarafından resmen onaylanmamış ama kullanımında herhangi bir sorun yok. Şimdi gelelim kendisinin teknik özelliklerine. ViewSonic XG2431 24 inç boyutta 240 Hz tazeleme oranı bulunan IPS panele sahip bir monitör. Griden griye 1 milisaniye tepki süresi var ve Moving Picture Response Time yani MPRT ise 0.5 milisaniye. Bu çok önemli konuya az sonra tüm detayıyla değineceğiz. Renk alanı desteği gerçek 8 bit. Bu da bazen 6 bit artı FRC şeklinde oluyor biliyorsunuz ama ViewSonic bunun gerçek 8 bit olduğunu özellikle altını çizerek belirtiyor.
NTSC oranı %72 ve sRGB oranı %104, yani sRGB'nin tamamını kapsıyor. Monitörün parlaklığı 350 nits VESA Display HDR 400 sertifikasına sahip ve anlık olarak 500 nits'e kadar çıkabiliyor. Monitörün HDR performansının parlaklık seviyesi olarak gerçekten iyi olduğunu söyleyebilmekteyim. Statik kontrast oranı 1000'e 1, dinamik kontrast oranı ise 80 milyona 1. Yatay ve dikey olarak 178 derece görüş açısı var ve IPS panel olması sayesinde bu açılardan da hiçbir şekilde solgunluk görmüyorsunuz. Titremeden kaynaklı göz yorgunluğunu önlemek için flicker free ve gözünüze zarar gelmesini önleyen mavi ışık filtresi de elbette monitörde yerini almış durumda. Evet, şimdi geldik çok önemli bir konuya. Monitörün en öne çıkan artılarından biri olan tepki süresiyle Blur Busters 2 sertifikasına. Öncelikle tepki süresinden bahsedelim. Monitörün griden griye 1 milisaniye tepki süresi var. Griden griye tepki süresinin anlamı pikselin bir gri seviyeden diğerine geçmesinin ne kadar sürdüğüdür. Bazen de tepki süresi MPRT yani hareketli resim tepki süresi olarak değerlendirilir. Bunun anlamı ise griden griye tepki süresinde olduğu gibi bir pikselin ne kadar hızlı renk değiştirdiğinin bir ölçümü değildir. Daha çok bir pikselin ne kadar süreyle sürekli görünür olduğunun ölçümüdür. Mesela bir piksel renk değiştirmeyi bitirdiğinde bile ekran yenilenene kadar aynı durumda kalabiliyor. İşte hareket bulanıklığı dediğimiz şey de zaten buradan itibaren başlıyor. Ama belirli bir bulanıklık azaltma teknolojisi bu durumu çok aza indirebilmekte. Bazı monitörler bulanıklık azaltma teknolojisinin nasıl uygulandığını gösteren bir MPRT modu sunmaktalar. Ve MPRT için uygulanan ayarlar mesela parlaklık gibi diğer monitör performans özelliklerini de etkileyebilmekteler. İşte bizim incelediğimiz XG2431 monitörümüzde bu ayarı bize sunan bir monitör. Ama bunu Blur Busters 2 sertifikasıyla birlikte sunuyor. Yani hareket bulanıklığı sorunu tamamen ortadan kaldırılmış şekilde diyebiliriz. Blur Busters sertifikası nedir? Hemen onu da iyice anlatalım. Blur Busters 2 bir bulanıklık önleyici sertifika programı, yalnız öyle basit bir şey değil bu. Bu sertifikayı almak için monitörler zorlu bir testten geçiyorlar ki bu bulanıklık önleyici sertifika programının 2.0 sürümünden ilk geçen monitör ViewSonic XG2431 oldu. Hareket bulanıklığını azaltmak için de monitörün OSD ayarlarından aktif edebileceğiniz Pure XP menüsü var. Bu menü Adaptive Sync ve HDR kapalı iken aktif olmakta. Yani Pure XP'yi kullanabilmek için Adaptive Sync yani FreeSync ya da G-Sync'ten ve HDR'dan feragat etmek zorundasınız. Görüntü parlaklığı ve hareket netliği arasında farklı dengeler sunan ayarlar var. Mesela Ultra modunda hareketler en net şekilde ama parlaklıktan da çok fazla ödün veriliyor. Bu nedenle ekran bayağı bir karanlık olmakta. Artık bunun dengesini siz kendiniz yakalayacaksınız. Hangi ayarın size doğru olduğunu düşünüyorsanız artık o ayarı yapacaksınız.
Tabi OSD menüsü harici de bir çok sağlam yazılım var. Yani burada Blur Busters'la birlikte çalışılmış. Bu yazılımla monitörün Pure XP özelliğini OSD menüsüne gerek kalmadan kontrol edebiliyorsunuz ve Blur Busters'ın klasik UFO testiyle birlikte ince ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Hatta dediğimiz gibi Ultra moduyla MPRT'yi 0.1 milisaniyeye düşürebilirsiniz ama karanlık dezavantajınız olacağını da elbette bilin, az önce söyledik. Ghosting oranını kendi isteğinize göre en ince ayrıntısına kadar ayarlayabilmeniz mümkün kılınmış. Bence bu da çok güzel bir özellik olmuş. 240 Hz tazeleme oranına gelirsek, şimdi burada 240 Hz'in nimetlerinden faydalanmanız için 200 ve üstü kare hızlarında oyunlar oynamanız gerektiğini söyleyelim. Yani bu kare hızlarına çıkamadığınız müddetçe monitörün 240 Hz olmasının size hiçbir faydası olmayacak. Şimdi diyelim ki 100 FPS'de bir oyun oynuyorsunuz. 100 FPS ile 144 Hz monitörde de 240 Hz monitörde de aynı akıcılıkta oyun oynarsınız ama mesela Valorant oynuyorsunuz ve 350 FPS'lere çıktınız. İşte o zaman 144 Hz'in gösteremediği kare hızlarını 240 Hz monitörle daha iyi hissedersiniz ama yine monitörde saniyede 350 kare hız göremezsiniz. Çünkü monitörünüz maksimum 240 Hz tazeleme oranını destekliyor. Durum aslında oldukça açık. 240 Hz bir monitör seçerken hesabınızı bence buna göre yapmalısınız. Tazeleme oranı açısından 200 üstü FPS'lere çıkmadığınız her oyunda 144 Hz veya 165 Hz monitörlerle aynı sonuçları alacaksınız. Bunun bilincinde olarak 240 Hz monitör alın. Bu monitörün en büyük artısı Blur Busters 2 sertifikası olması ve onunla birlikte gelen nimetler, yani bulanık önleme ve tepki süresi konusundaki mükemmelliği. Bu konuda harika bir iş çıkartılmış. Yine HDR performansı son derece tatmin edici. Anlık olarak 500 nits parlaklığa ulaşabilen bir monitör. Canlı renkler, hareket kabiliyeti, az önce söylediğimiz gibi Pure XP özelliği, hepsi kendisini bir adım öne çıkartan artıları. 1080p'de yüksek FPS'lerde oyun oynamak isteyen arkadaşlar için biçilmiş kaftan bir monitör olmuş kendisi. Peki bu kadar artı saydık, hiç eksi yanı yok mu derseniz, yerel karartma özelliği yok. Bu da bir eksi değil, eksiklik diyebiliriz. Büyük bir IPS glow problemi de benim gördüğüm kadarıyla yoktu. IPS panellerde olması gerektiği kadar vardı bu problem diyebilirim. Dünyanın ilk Blur Busters 2 sertifikalı monitörü olması sayesinde monitörde bu hareket bulanıklığı sorusu, yani bu hareket bulanıklığı korkusunu yaşayan herkesi bence fazlasıyla tatmin edeceğini düşünmekteyim. Monitörün satış linkini aşağıda paylaşacağım. Almak isteyenler mağaza fiyatlarına oradan bakabilirler. Umarım aklınızdaki soruları da yok ettiğimiz bir inceleme olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.